Herkese selam arkadaşlar. Show Team kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Jeep Compass var.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open.
Öncelikle arkadaşlar arabanın dış kısmından başlayacak olursak aracımız çok güzel bir beyaz bir renge sahip. Yani bu arabayı gerçekten çizgilerini çok güzel bir belirtiyor. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar şurada L E D farlarımızı görüyorsunuz. Şöyle ızgaralara bakacak olursanız arkadaşlar şöyle krom çerçeveli bir ızgarası var. Gayet güzel. Hemen aşağıya geçecek olursak şurada bir tane sis farları ve aşağıda park sensörlerini görüyorsunuz. Şurada bir tane mat bir krom detay var. Bu da gayet güzel. Hemen yan tarafına bakacak olursak arkadaşlar şurada iki yüz otuz beş, kırk beş, on dokuz jantlar var. Bayağı büyük bir jant arkadaşlar. Bu da arabanın kimliğini vurguluyor. Jant arkadaşlar çok kollu ve gerçekten de güzel bir jant. Hani elmas kesim. Şuraya bakacak olursak da zaten arabanın Jeep olduğu için dodikleri şuradan da görüyorsunuz. Bunun arkası da arkadaşlar güzel bir yalıtım malzemesiyle kaplı. Bu da gayet güzel. Şurada aracın arkadaşlar modelini vurgulayan Compass yazısını görüyorsunuz. Yan aynalara bakacak olursak arkadaşlar üstü piyano black kaplı ledli bir aynası var. Bu da gayet güzel. Şuraya bakacak olursak da kapı kolları gövde renginde, anahtarsız giriş var. Bu da gayet güzel. Hemen şöyle arkaya geçecek olursak da araba arkadaşlar kameraya kadraja sığmıyor. Büyük ve heybetli bir araba. Hemen şöyle arka tasarımına bakacak olursak da şurada L E D aydınlatmaları görüyorsunuz. Şurada bir tane Jeep yazısı. Şöyle uzanan arkadaşlar krom bir çıta var. Bu da gayet güzel göstermiş arabaya. Hemen burada da görüyorsunuz arkadaşlar park sensörlerini. Aracın arkadaşlar bagajına bakacak olursak bayağı geniş bir bagajı var. Ben bunun hacmini yazarım. Hemen şuraya bakacak olursak da bir tane on iki voltluk giriş var. İki tane de şöyle karşılıklı aydınlatması var. Şunu kaldırdığımızda ise arkadaşlar şurada bir eşya koyma yeri var. Stepnesi yok. Bayağı şu da iyi bir malzeme arkadaşlar. Kalın yani. Yani bagajı arkadaşlar derli toplu, düzenli. Bayağı geniş bir bagajı var. Bu da dört beş kişilik aileler için gayet güzel. Hemen şuradan da şöyle kapatabildiğiniz bir yer var. Bu araçta arkadaşlar elektrikli bagaj yok. Belki üst paketlerde var. Dış kısmından anlatacağım bu şekilde gelin hep beraber iç kısmına geçelim.
Aracın arkadaşlar iç kısmına geldiğimizde şöyle bir gösterelim göğüs kısmını. Gerçekten de çok premium duruyor arkadaşlar. Direksiyonu deri kaplı, ele gerçekten de güzel hissettiriyor. Şöyle bir tasarım yapmışlar. Bu da gayet güzel. Üstünde arkadaşlar hız sabitlemeye yer veren tuşlar var. Burada da multimedyayı kontrol ettiğiniz tuşlar bulunuyor. Şuraya bakacak olursak arkadaşlar şöyle bir tane ekranımız var. Bayağı büyük bir ekran arkadaşlar. Hemen şunun alt kısmına geçecek olursak krom detayları görüyorsunuz. Bunun alt kısmına geldiğimizde arkadaşlar şurada havalandırmaları görüyorsunuz. Bu da gayet güzel bir yere konumlandırılmış. Hemen şuraya da bakacak olursak şöyle arkadaşlar güzel bir malzemesi var. Ele gayet güzel his veriyor. Burada çift taraflı dijital kliması var. Burada ise arkadaşlar kablosuz şarj desteği sunabilen bir alan var. Görüyorsunuz P R N'de arabamız otomatik vites zaten. Bundan bahsetmeye bile gerek yok. Elektronik park freni var arkadaşlar. Hemen şuraya bakacak olursak da şurada bir tane spor modumuz var. Şuraya bakacak olursak arkadaşlar burada derin bir eşya gözü var. İster buraya bardaklık olarak isterseniz de küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. Bayağı derin bir alan arkadaşlar. Hemen şu alt kısma bakacak olursak da şurada bir tane üstü deri kaplı kol dayaması var. Bunun içi de arkadaşlar şöyle göstereyim. Bayağı bir derin ve altı da kaplı. Yani güzel. Koltuklarına bakacak olursak arkadaşlar zaten deri koltuklar. Ortası kumaş, yanlar deri. Güzel bir koltuğu var aracın arkadaşlar. Kapılardan başlayacak olursak üstleri yumuşak plastik malzeme. Şöyle bir krom açma kolumuz var. Şurası piyano black. Bu da gayet güzel. Şuralar arkadaşlar deri. Görüyorsunuz zaten siz de. Şurada dört camımız tam otomatik zaten. Aracı açıp kilitleyebildiğimiz tuşlar ve yan aynaları kontrol ettiğimiz yerler var. Malzeme kalitesine bakacak olursak da arkadaşlar şuralar zaten yumuşak malzeme. Üstünde dikişleri var. Hemen alt kısma geçtiğimizde ise burası da yumuşak. Şuralar sert plastik malzeme. Şöyle torpidosuna bakacak olursak kendinden yavaşça açılan bir torpidosu var. Bunun içi de gayet derin. Şuralar sert plastik malzeme arkadaşlar. Buralarda piyano black kullanılmış. Bunlar da gerçekten aracı premium gösteriyor. Ee, kadranlara bakacak olursak arkadaşlar araçta hayalet bir kadran var. Yani bu da güzel bir şey. Şuraya bakacak olursak da far kumandalarını buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Araçta arkadaşlar anahtarsız çalıştırma var. Hemen şu üst kısma bakacak olursak kendinden kararabilen dış dikiz aynası. Şurada iki tane sarı aydınlatmasını görüyorsunuz. Araç arkadaşlar cam tavan var. Şöyle bakacak olursak bu da araca ferahlık katıyor. Şuraya bakacak olursak da şurada bir tane ışıklı bir makyaj aynası var. Yan tarafa da bakacak olursak aynı şekilde burada da bir tane ışıklı makyaj aynası var. Sunroof'u arkadaşlar buradan kontrol ettiğiniz tuşlar var. Ön kısmından anlatacağım bu şekilde. Gelin hep beraber arka kısmına geçelim.
Arabanın arka kısmına geldiğimizde arkadaşlar ilk önce şöyle diz ve baş mesafesini göstereyim. Bayağı bir karış bir mesafe var arkadaşlar. Baş mesafesini de gösterecek olursak şurada dört beş parmaklık bir mesafe var. Şöyle arkadaşlar ön tarafa bakacak olursak her şey derli toplu. Geniş bir araba. Zaten camları arkadaşlar geniş olduğu için her yeri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Kapı yüzeylerine bakacak olursak buralar arkadaşlar sert plastik malzeme. Önde buralar yumuşaktı. Şurada arkadaşlar krom bir kapı açma kolu var. Bunun etrafı da piyano bilekle kaplanmış. Bu da güzel. Şuralar arkadaşlar deri. Ön tarafta da söylediğim gibi aynı şekilde burayı da deri yapmışlar. Şöyle bir kapı tutma açma yerimiz var. Bunun altında da arkadaşlar şöyle ufak bir yer var. Buraya da sıfır beşlik sular rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Koltuklara bakacak olursak arkadaşlar kenarlar deri, ortalar kumaş şeklinde bir koltukları var. Şöyle koltuk arkalarına bakacak olursak arkadaşlar şöyle bir cep, şurada da bir tane cebi görüyorsunuz. Konfor elemanlarına bakacak olursak şurada iki tane bir havalandırma girişi var. Bu da gayet güzel. Hemen bunun altında da bir tane Type-C, bir tane U S B girişi var. Hemen şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Bitmiyor. Daha on iki voltluk giriş ve şurada da görüyorsunuz arkadaşlar bir tane ev tipi priz var. Bu da gayet güzel. Araba Jeep olduğu için arkadaşlar burada istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Şuraya bakacak olursak da arkadaşlar şurada bir tane kol dayaması var. Bu da gayet büyük ve içinde iki tane bardaklı olan bir kol dayama. Üstü de deri kaplı. Yani şöyle bakayım. Arkadaşlar araba bayağı rahat. Koltuk kafalıkları da arkadaşlar desenleri çok güzel. Arkadaşlar arabayı demiştim zaten. Üstü cam tavan, yani bu bayağı güzel gösteriyor arabayı. Jeep olduğunu buradan da vurguluyor. İsterseniz bir de arkadaşlar kaputa bakalım. Şurada şöyle bakacak olursak arkadaşlar herhangi bir amortisörlü kaputu yok. Çıtalı sistem. Şurada şöyle güzel bir malzemesi var. Bu da yalıtım için gayet iyi. Şöyle bakacak olursak zaten her yerde yalıtım malzemesini görüyorsunuz. Kaplı. Aracın arkadaşlar bir üç yüz elli beygir bir motora sahip. Araç dört çarpı iki arkadaşlar. dört çarpı dört değil. iki yüz yetmiş Newton metrede torku var. Gayet iyi bir değer. Araç benzinli arkadaşlar. Sıfırdan yüze arkadaşlar dokuz nokta iki saniyede çıkabiliyor. Yakıt tüketimi de arkadaşlar yüz kilometrede beş nokta altı. Yani bu da iyi bir değer böyle bir araba için. Şöyle kapatacak olursak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ay, fuck it. Now you ducking. When I say I got them shooters, baby.